Evet değerli dostlar, yirmi dokuz Temmuz Perşembe iki bin yirmi bir. Dün size söz verdim. Big Mac ile alakalı bir analiz paylaşacağım diye sanıyorum. Big Mac ile ilk tanışmam bin dokuz yüz seksen altı yılında oldu. Taksim'de bir restoran açmışlardı. Sonra Double Cheese favorim oldu. Ancak Big Mac sadece hızlı yemek yemenin değil, farklı hesaplamaların da konusu haline geldi. Hemen söyleyeyim. The Economist dergisi ülke para birimlerinin değerlerini belirlemek amacıyla bin dokuz yüz seksen altı yılından beri Big Mac Endeksini yayınlıyor. Satın alma gücü paritesi olarak bilinen teoriye dayanan bu yaklaşım benzer ürünlerin fiyatlarını kıyaslayan bir yöntem. Elbette McDonalds restoranlarının bulunduğu ülkeler için geçerli. Aslında McDonalds olmayan ülkeleri söylemek daha kolay. Mesela İzlanda'da iki bin dokuzdan beri McDonalds yok. Zimbabwe, Bermuda, Makedonya, Gana, Bolivya ve tabii ki Kuzey Kore'de bulunmuyor. Dolayısıyla bu ölçümü niş olarak kabul etmek imkansız. Ancak bazı iktisatçılar yoksul ülkelerde işçilik daha düşük, Big Mac'in ucuz olmasının paranın değeriyle ilgisi yok şeklinde ondan sonra yaklaşımları var. Haklı olabilirler. Şimdi endekse geri dönelim. McDonald's'ın bütün dünyadaki restoranlarında satılan ürünü olan Big Mac'in farklı ülkelerdeki fiyatlarından yola çıkarak hazırlanan listeye göre Türk lirası yüzde elli sekiz nokta yedi değersiz. Aslında bu sonuç Merkez Bankası'nın reel efektif kur verisiyle de uyumlu. Yani Merkez Bankası tarafından satın alma gücü paritesine göre hazırlanan reel efektif kur endeksi de Haziran ayında yüzde elli dokuz nokta yediye inmişti. Yani bir puan farkla, demek ki bir haklılık payı var. The Economist dergisinin endeksi iki bin yirmi bir yılında Big Mac'in en ucuz olduğu ülkeyi Lübnan olarak ilan etmiş. Yani ciddi ekonomik sıkıntılar var. Lübnan'ın para birimi Big Mac endeksine göre dolara göre yüzde yetmiş nokta iki değersiz durumda. Ha bu arada tabii ihracatta rekabet için paralarının değerini bilerek düşük tutan Asya ülkelerinde de durum enteresan. Big Mac Çin'de Amerika'daki fiyatın yüzde otuz sekiz nokta sekizi, Hong Kong'da yüzde elli iki nokta ikisi, Hindistan'da yüzde elli dört nokta dokuzu, Endonezya'da da yüzde elli sekiz nokta beşi kadar altında. Ha, ama Türkiye'de ne hatırlayalım? elli sekiz nokta yedi diyen, demek ki Türkiye'deki Big Mac'in değeri bu ülkelerin de altında seyrediyor. Şimdi Norveç'e bakalım. Norveç'te Big Mac Amerika'dan yüzde on bir nokta beş pahalı. İsviçre'de bu yüzde yirmi dört nokta yedi civarında. Yani İsviçre'de çok ciddi, e, bir pahalılık var Big Mac'le alakalı. bir dolar sıfır nokta doksan iki, e, doksan iki İsviçre frangı olduğuna göre, şimdi hesaplıyorum kafamdan, Big Mac'in İsviçre'deki fiyatı iki ülke parasının değer farkından çok daha yukarıda. Yani yüzde yirmi dört nokta yedi daha pahalı Big Mac satılması açıkçası bazı ekonomistlerin ucuz ya da pahalı işçilik kuramını doğruluyor. Yani İsviçre'de büyük ihtimalle işçilik maliyetleri çok yüksek. Dolayısıyla kur farkından çok daha yüksek bir Big Mac fiyatı var. Şimdi şaşırtıcı tarafa geleyim. Big Mac'in Norveç ve İsviçre'den daha pahalı olduğu bir ülke var. Neresi? Hazır mısınız? Venezuela. Allah şaka yapmıyor. Venezuela'da Big Mac Amerika'ya göre yüzde kırk yedi nokta yedi daha pahalı. Vallahi billahi. Peki Venezuela parası A B D dolarından güçlü mü? Tabii ki değil. Ama sebebini anlatayım. Venezuela'da resmi ve kara borsa olmak üzere iki tane ayrı piyasa var. Vallahi bile. Şimdi bu resmi kura bakarsak Venezuela parası A B D dolarından daha pahalı. Ancak kara borsada durum böyle değil. O yüzden sıkıntılı. Yani yine de Big Mac endeksinin yani gerçeklerden çok uzak bir yaklaşım olmadığını iddia edebilirim. Sanıyorum on iki yıldır McDonald's vesaire gibi restoranlarda yemek yemediğim için Türkiye'deki fa-, farklı ülkelerdeki Big Mac fiyat farklarını takip edemiyorum. Ancak rahmetli Erdoğan Erkin Hoca ile bin dokuz yüz seksenlerin sonu ve doksanların ortalarına kadar değişik ülkelerde bulunurken eğlenerek yaptığımız bir karşılaştırmaydı. Onun da altını çizeyim. Her seferinde yurt dışında Big Mac yemek için ne kadar fazla T L harcadığımızı keşfederek fakirleşmemizi ya da mü-, zenginleşmemizi takip edebiliyorduk. Şimdi Big Mac fiyatlarından bir tüme varım yapmak çok sağlıklı değil, kabul ediyorum. Ülkelerin para birimleri ve hayat şartları konusunda bize fikir verdiğini de kabul ediyorum. Yani dolayısıyla tamamıyla bu yaklaşımı reddetmek mümkün değil. Yarın buluşmak üzere. Hoşça kalın dostlar.